Ay dostum. Değerli arkadaşlar, ben Gizemli Defineci. Değerli dostlarım, bugün sizlere kaya kasası diye tabir edilen yerlerden biz de bir şey bulabilir miyiz? Bir umutla geldik. Ve hemen önümüzde güzel bir işaret, güzel bir yönlendirme. Fakat dostum buralara dedektörle bakar iken ben de çubuklar ile bakacağım. Yani burada bazı haç işaretleri falan da var. Videomu hiçbir şekilde durdurmaksızın, ön hazırlık yapmaksızın sizlere açmış bulunmaktayım. Hep birlikte yola çıkalım mı? Bir serüvene daha ilerleyelim inşallah. Hadi gidelim bakalım. Bakalım bugün bizlere çubuklarımız, dedektörlerimiz ve yardımcı ekipmanlarımızın sayesinde neler bulacağız? Hep birlikte gidelim şuradan. Arkadaşlar, bilindiği üzere <coughs> bu alanda şu anda çubuklarla çalışma şansımız yok. Çubuklarınızı nasıl rahat ediyorsanız o şekilde kullanınız. Rahat etmediğiniz hiçbir yerde çubuklar kullanılmaz. Aklınız olsun defineci dostlar. <clears throat> Jack dostum, sen dedektörünü kur yavaş yavaş. Bakaraktan gel. Anlaşıldı mı? Şöyle düz alana çıktığımızda hemen şurada dedektörümüzü kur. Ben de kendimi rahat hissettiğimde yavaş yavaş çubuklarla arama yapacağım. Sen buradan devam et. Ha öyle desene. Dur bakalım. O zaman değiş tokuş yapacağız seninle. Tamam dur. Aslında çok güzel yerler var. Burada kendimizi rahat hissediyoruz. Bir bakalım bakalım herhangi bir bir şey var mı yok mu? Herhangi bir şey yok. Ama bir yarma işareti.
Nedir ne değildir bilmiyoruz. Bakın. Uzun yıllar önce çiftçinin biri böyle bir yere malzeme saklamıştı arkadaşlar. Buna bizzat şahidim. Böyle bir yerde çiftçi malzemesiydi. İşte böyle bazı işaretler. Biraz daha geride kaldı dostum. Bakalım bakalım buralarda herhangi bir tepkime var mı yok mu? Ve şunu unutmayın ki dostlar, şu anda dağlarımızda kar var. Müthiş yerler var sizlere göstereceğim. O kadar kaliteli alanlar var ki bu gördüğünüz yerde. Gözlerinize inanamayacaksınız. İlerleyen zamanki videolarımızda sizlere haftada iki ya da üç kez videolar yapabiliyorum. Çünkü gezdiğim alanlar düz alan değil arkadaşlar. Hadi bismillah bir daha kaldıralım. İlla ki bizi bir yerlere götürecek. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman hiçbir malzemenin yüzde yüz garantisi olmaz, olamaz. Çünkü bazen hepimizin de yanıldığı noktalar var değil mi? Burada şu anda keklikler var. Kurt da var arkadaşlar, kurt. Hani bu bölgelerde canavar diyoruz biz onlara. Onlardan da mevcut burada. Bakalım bakalım herhangi bir yere verecek mi? Bir bakalım, bir gezelim şöyle. Bugün bir şeyler bulabilecek miyiz? Şansımızı deniyoruz. Kar kalksaydı hemen zirvelere doğru hareket edecektik. Şu anda klasik arama yöntemindeyiz dostlar. Şu anda yine metal modunda, sesi kısık alan taramamızın bir bakacağız. Umarım bu sefer bizi Kaliteli bir yer bekliyordur. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Şu anda kameranın açısından belki çok düz görünüyor olabilir fakat şu anda aşırı çapraz bir yerdeyim. Nefes nefese kaldık. Sizlere daha kaliteli videolar çıkarabilmem için bu videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız dostlar. Şu anda bir sinyal aldı. Anlık sinyal. Ne kadar doğru götürür bilemiyorum tabii ki. Evet, çubuklar hızlandı şu anda dostlar. Bir sinyale doğru gidiyor. Evet. Sanırım önümüzde bir kaya var. Büyük keklikler. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. Bizi getirdiği nokta burası. Şimdi dedektörümü çıkartıp bir bakacağım buraya. Şunu bir de farklı bir modda deneyeyim dostlarım. Altın modu, gümüş modu, metal modu. Bütün modlarda çalışıyor. Son olaraktan bir de boşluk moduna bakayım. Çünkü bazen tespit ettiğimiz malzemeler, dedim ya, hiçbir şeyin yüzde yüz garantisi yoktur arkadaşlar. Bazen tespit ettiğimiz malzemeler bizi yanıltabiliyor. Altın var diyoruz, gümüş çıkıyor. Gümüş var diyoruz, altın çıkıyor. Bu konuda bakacağız. Yani bir daha garanti bir şey var. Ya boşluk var, ya metal var, ya bronz var, ya altın var, ya gümüş var. Bunu açmadan hiçbirimiz bilemeyiz değil mi dostlar? Şimdi buna müdahale yapmamız için dostlarım buraya tripod, tripodumuzu kuruyoruz. Tamam mıdır? Daha sonra tripodu kurduktan sonra sizlere daha kaliteli videoyu çıkartabilmem için arkadaşlar tripodu güzelce ben ayarlamam lazım. Bakın burada hiçbir şekilde hiçbir şekilde buraya hiç şu an dokunulmadı. Birazdan tripodu kuracağız.
Bir de sigara molası vereyim dostlarım. Tripodumu kurup burada ne var ne yok hep birlikte göreceğiz. Tabii ki büyük ağaca zarar vermeden bu taşın altını, sağını, solunu bir kontrol edeceğiz. Metal varsa metal çıkartacağız. Yoksa hep birlikte zaten göreceğiz. Şimdilik özür dilerim. Şimdilik kafa kameramı kapatıyorum. Tripodumu kurayım. İnşallah yine devam edeceğiz. Evet. Arkadaşlar az önce kafa kameramla tespit ettiğimiz yer burası çubuklarımızda. Şimdi burada herhangi bir metal var mı? Herhangi bir altın, gümüş bir malzeme var mı? Ona bakalım değil mi? Yaklaş bakalım hep birlikte arkadaşlarımızla. Hiçbir şekilde oynamamız yok. Şu anda ben de sizlerle biraz geri çık. Ben de sizlerle aynı şekilde çubukların verdiği yere bakıyorum. Herhangi bir metal vesaire hiçbir şey görükmüyor. Ama çubuklar bize burada bir şey olduğunu söylüyor. Acaba mineral mi? Uzak dur. Acaba mineral mi arkadaşlar? Herhangi bir hiçbir tepki yok. Daha detaylı bakalım. Yok. Şöyle göster. Şöyle. Şöyle. Buraya göster. Yaklaşık yani şu anda yetmiş seksen santim bir derinlikte bir metalimiz olsa bunu alacaktı. Ama buraya nasıl bakacağız? Buraya bakmamız için bize en önemli yardımcı, tamam çubuklar burayı verdi ama ne var burada? Bunun için resti ve kazık sistemine geçeceğiz arkadaşlar. Biraz daha geri dur. Kazık sistemindeki olay, çubukların buraya verdiğinde burada herhangi bir maden veyahut mineral varsa onu çıkartacağız arkadaşlar. Şu şekilde açtık. Birini arkadaşlar şöyle yapalım. Kazığın birini şuraya. Şu anda bize altın modunu geçelim.
Bir obje modundan ilerlemeye çalışalım. Bunu da koyalım buraya. Şimdi bu alanın herhangi bir metal, herhangi bir obje, yani mineral ve <coughs> maden yok ise, burada bize herhangi bir parça var ise bu alanda tekrardan çubuklarımız tekrardan aynı yere veriyorsa bu alanı bizim kesin kazmamız lazım. Diğer kazığımızı da aynı şekilde şu noktaya itelim. Şimdi ikisi arasında bir bağ var. Bu bağı tekrardan çubuklarımızı herhangi bir modda kullanabilirsiniz. Altın, gümüş, metal ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. Ben yine her zaman olduğu gibi metal modunu alacağım. Bunu da biraz kısalım. O zaten radar şu anda tarıyor orayı arkadaşlar. Tekrardan bize aynı yere verecek mi bakalım bakalım. Eğer ki burada şu anda normalde bunlarla derinlik de alırsınız ama ben şu anda derinlik alamayacağım. Burası çünkü çok çapraz. Şu şekilde durursan dostum Marco. Şimdi tekrardan bu alana bakacağım. Dedektörümüz sinyal vermedi. Ama benim içimde bir şüphe var. Neden buraya çekti? Burada bir mineral veyahut maden var mı? Bu sistem şu anda onları elemek içindir. Evet. Tekrardan aynı yerde bir şey olduğunu söylüyor. Fakat toprağın altını hiçbirimiz bilemeyiz değil mi? O açıdan ne olduğunu bilemiyoruz. Büyük ihtimal şu noktalarda bir yerde dostlar. Bir de başka bir yerden geleyim. Orada kal. Evet. Şu anda radarımız tarıyor. Geçelim. Hatta biraz daha şöyle alanı genişletelim. Bunlara dikkat edelim, kopmasın.
Evet. Bu alanda kesinlikle bir şeyin olduğunu söylüyor. Şu anda kafamızdan mineral ve madeni atmış bulundayık. Bu kesinlikle bir şey. Ama nedir? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Şimdi bunları toplayacağız arkadaşlar. Daha sonra bu kayayı çıkartacağız. Evet arkadaşlar, az önceki çubuklarımızda, kazıklarımızda bulduğumuz yere geldik. Tekrardan aynı şekilde videomuzu başlatıyoruz. Şimdi değerli de arkadaşlar, öncelikle burayı güzel bir temizlememiz lazım. Daha sonrasında bu taşı kırabilirsek kıracağız. Kıramazsak bunu bir şekilde yuvarlamaya çalışacağız. Öncelikle ilk alanımız şunu üstünden bir alalım. Çalışma yapacağımız yer belli olsun. Genellikle hep bu tarz yerlerde saklama yerleri mevcuttur. Fakat bu illaki bir taş, illaki bir kaya, illaki bir ağaç altı olacak diye bir kanun yoktur. Çünkü zamanında o kadar kavimler geldi geçti ki birçok sıkıntılar oldu. Gerek adam kaçarken düşürdü. Kazmayı ver Marco. Yani burada her şey olabilir dostlar. Yani dedektörün mesafesinin yetmediği bir şey de olabilir. Bir sonraki videolarımızda görüntülemeler olacak arkadaşlar. Bazı görüntülemelerle de bakacağız buralara. Epey büyük bir taş. Ama taşın hangi noktasında bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey var burada.
Şu çubuklara getir bakalım ya. Hani en azından bu kayayı sökmektense bir noktalama yapalım değil mi arkadaşlar? Tam bir noktalama. Bu kaya çünkü epey bir uğraştıracak bizi. Sadece çubuklara getir evlat. Burada çok milim hassasiyet kullanımı yapacağız. Getir bana öylece. Evet evet. Ver bunu. Bunları dikkatli bir şekilde muhafaza edelim ki bize sıkıntı çıkartmasın. Dostlar. Bayağı benim de kafam daldı bu konuda. Dostlarım, siz size olun. En ufak bir sinyali atlamayın. Hadi bakalım. Burada şu an çok ince bir ayrıntı kullanmamız lazım dostlar. Çok hafiften. Tam merkezlemesi için. Yani burada artık mineral yok, maden yok. Bu kesin.
Benim amacım bu taşı çıkartmak. Ama ne yazık ki evet, aşağı tarafa çok çok gitmemize gerek yok. Kullanım alanımız rahat olması lazım dostlarım. Şimdi tam bu köşe. Ama taşın içinde, ama taşın altında. Oraya tam garanti vermiyorum arkadaşlar. Yani bizim artık aşağı uğraşmamıza gerek kalmadı. Şimdi artık bu köşeye çalışacağız dostlar. Yaklaş biraz. Yaklaş. Malzeme ya burada ya bu alanda arkadaşlar. İkisinden birinde. Hep birlikte göreceğiz. Yerine geçebilirsin evlat. Dostum yerine geç. Zaten bir şey çıkardığında çağıracağım seni. <laughs> Gel böyle. Böyle gel. Bu alanı göster. Bu alanı görüyorsun değil mi? Okey. Burada bir kapak var arkadaşlar.
Arkadaşlar epey yordu bu bizi de. Burada bir kapak var. Açıyorum, hiçbir şey yok. Oo, çok yerli baba ya. Ama bulacağım bunu. Aha. Marco. Marco, Marco. Malzeme burada Marco. Tut bakayım Marco şöyle. Vay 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 vay. Bu ne? Bazı insanlar var bu bölgede. Dikkatli olmak lazım. Vay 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 vay. Marco, bunlar yumurta mı? Vay vay canım vay. Hey dostum. Marco. Ah, çok sıkışık oraya. Vay vay. Bunlar tüm bir şey galiba. Vay dostum. Ah, süper. Evet arkadaşlar. Bizi yanıltmadılar. Ne dedim size? İlla ki metal olması gerek değil değil mi şeyin? Of yavrum be. Of ne güzel saklanmış. Çok güzel bir mermer parça arkadaşlar. Umarım size de nasip olur böyle bir şey. Değerli dostlarım, Marco ve ben Gizemli Defineci. Bir sonraki serüvenimizde tekrardan görüşelim.